Duyduk duymadık demeyin çünkü haberler çok büyük, hem de ay kadar büyük. İnsanlık yine Ay'a gidiyor ancak bu sefer öyle bir iki gün kalıp bayrak dikip dönmek için değil, resmen temelli yerleşmek için. Evet, yanlış duymadınız. NASA ve birçok uluslararası ortağı masaya oturdu ve Ay'a kalıcı şekilde yerleşmeye karar verdi. Açıkçası bu çılgın plan tıkır tıkır işlerse bu olay Ay'a insan indirmekten çok daha destansı bir hale gelir. Ay'a inmek zaten zor, buna diyecek bir şey yok. Ancak bunu zaten başarıyoruz. Asıl macera ise şimdi başlıyor gibi. Çünkü daha önce hiç yapılmamış bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ayın üzerinde bir medeniyet kurup kalıcı bir üs inşa etmek. Yabancı bir dünyada sıfırdan başlayıp küçük bir şehir inşa edeceğiz. Tabii kimse bunun tam olarak nasıl olacağından emin değil. Ancak dünyanın ötesindeki yaşam için birkaç akıl almaz, yenilikçi ve pratik çözümler var. Gelin Ay'da yeni yuvamızın detaylarına birlikte bakalım. Öncelikle Ay'a kurmak istediğimiz bu üssün konumu hakkında biraz konuşmamız gerek. Çünkü Ay devasa bir yer ve daha önce yapılan tüm inişler dünyayla doğrudan radyo iletişimi kurulabilecek güzel, düz ve güvenli bir konumdaydı. Bu da hemen hemen Ay'ın tam ortalarında bir yerdeydi. Bu sefer Ay'a tekrar giderken hedef çok daha havalı ve gizemli bir yer. Ay'ın güney kutbu. Burası adeta Ay'ın vahşi batısı gibi, kraterlerin, sıra dağların ve antik volkanların cirit attığı bir yer. Üstelik buradaki bazı vadiler ve kraterler milyarlarca yıldır zifiri karanlıkta. Yani zemine tek bir güneş ışını bile değmemiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Asteroidlerle ve kuyruklu yıldızlarla Ay'a taşınmış olan donmuş halde tonlarca su buzu bulma ihtimalimiz var demek. NASA bu aksiyon dolu bölgede 12 tane potansiyel iniş noktası belirledi. Bu noktalar gölgelerle çevrili kraterlerin kenarlarındaki minik ve güneşli araziler. Bilimsel keşifler için inanılmaz bir bölge olacağı kesin ama aynı zamanda orada haftalarca hatta aylarca yaşayacak insanlar için de bir o kadar tehlikeli. İşte bu yüzden daha önce hiç görmediğimiz türden bir altyapıya ihtiyacımız olacak. Yani dünyada kurduğumuz şehirlere ait temellerin tamamını en tehlikeli ortamda ve sınırlı kaynaklarla yeniden yaratmamız gerekiyor. Peki nereden başlayacağız? Tabii ki yollardan. Sonuçta gittiğimiz yerde bize yol lazım. Hem de çok lazım. Çünkü iniş pistleri ve üzerinde rahatça çalışabileceğimiz sert zeminler için bu şart. Ancak çözmemiz gereken çok büyük bir sorun var. Toz. Ama bu bildiğiniz tozlara benzemiyor. Bu resmen baş belası olan ay tozu. İnanılmaz hafif ancak her bir tanesi kırık cam parçaları kadar keskin ve aşındırıcı. Apollo görevinden dönenler bu tozların uzay giysilerini jilet gibi kestiğini ve giydikleri kaskın camlarını çizdiğini anlatmıştı. Daha da kötüsü ise bu tozların inanılmaz yapışkan olması. O kadar yapışkan ki ay keşif aracının radyatörünü tıkayıp hararet yapmasına sebep olmuştu. Bu tozların bu kadar kritik olmasının sebebi ise ayda atmosfer ve kayda değer bir yerçekimi olmadığı için havalanan tek bir toz parçasının bile kilometrelerce uzağa seyahat edebiliyor olması. Örnek vermek gerekirse Apollo 12 yıllar önce kendisinden 180 metre uzağa inmiş olan Surveyor 3 aracını kontrol ettiğinde iniş motorlarının tamamen kumla kaplandığını ve her yerinin çizildiğini görmüştü. Yani sürekli roketlerin inip kalktığı veya araçların gezindiği bir üs kuracaksak bu tozdan kurtulmamız şart. Bu da yollara, pistlere ve sağlam zeminlere ihtiyacımız var demek.
Sorunlardan yeterince bahsettiysek gelelim çözümlere. Kısa vadede en hızlı ve en pratik çözüm gergedan sümüğü gibi tuhaf bir takma adı olan bu sprey. Bu ABD ordusunun çöldeki toprak yolları ve helikopter pistlerini sabitlemek için kullandığı spreye verdiği bir takma isim. Bu sprey tozu anında katı bir maddeye çeviriyor. Kısa vadede mutlaka işe yarayacaktır. Ancak ideal bir çözüm olmadığını söylemek gerek. Sonuçta dünyadan tonlarca sprey taşımak ve ayın yüzeyini kirletmek isteyeceğimizi sanmıyorum. Çünkü orayı mikroplastiklerle doldurmuş oluruz. Bu yüzden çok daha ilginç olan başka bir kalıcı çözüm önerisi daha var. Ay yüzeyini eriterek katı cama dönüştürmek. Avrupa Uzay Ajansı tam da bunun üzerinde çalışıyor. Bilim insanları simüle edilmiş ay tozunu güçlü bir lazerle eriterek cam gibi pürüzsüz ve sağlam bir yüzey elde ediyor. Tabii bu yeni bir fikir değil. Geçmişi 1993 yılına kadar uzanıyor. O zamanlar bu fikir dünyadaki çöl kumlarını eriterek yol yapma hayaliyle ortaya çıkmıştı. Aslında düşününce kulağa mantıklı geliyor. Sonuçta cam erimiş kumdan başka bir şey değil. Ancak gelecekteki ay üssünde bu belki mümkün olabilir. Üstelik bunun için aya dev bir lazer taşımamız da gerekmiyor. Güneş ışığını tek bir noktaya odaklayan Fresnel merceği denen dev bir büyüteçle bu işi halledebiliriz ve bunun sadece 2,5 metreden biraz daha geniş olması yeterli olur. Ancak ayın güney kutbunda güneşin ufukta alçak bir konumda olması ve gölgelerin fazla olduğu coğrafyayı göz önüne alırsak lazerlere de ihtiyacımız olabilir. Her iki durumda da bu sürecin çok yavaş olacağı kesin. Hesaplamalara göre 100 metre uzunluğunda ve 2 santim kalınlığında bir pist yapmak 115 gün sürüyor. Bu asfaltla yol yapmaktan yaklaşık 100 kat daha yavaş demek. Yine de ayda araba kullanmak için kesinlikle değer. Peki ayda neyle gezeceğiz? Bu sorunun çözümü Toyota firmasından geldi. Çünkü Lunar Cruiser isimli basınç korumalı bir araç geliştirdiler. Bunlar bir bakıma karavanların uzayda gidebilen versiyonu gibi. Gün boyu ağır uzay giysilerini sürekli giyip çıkarmak yerine basınç korumalı evinizden çıkıp basınç korumalı aracınıza bineceksiniz ve gitmeniz gereken binaya gideceksiniz. Bu ay karavanlarının ortalama 30 günlük yolculukları destekleyebilecek hidrojen tankları bulunuyor. Pekala, karavanımız da tamam. Nerede yaşayacağız? Bu sorunun cevabını kısa ve uzun vadeli konaklama olarak ikiye ayırmamız gerekiyor. Sonuçta ay üssünü bir gecede tamamlamayacağız. Bu yüzden NASA ilk ay evi tasarımlarını paylaştı. Foundation Yüzey Habitatı. Bu metal bir iskeletle şişirilebilir bir modülün birleştiği 3 katlı bir yapı. Giriş katı hem atölye hem de garaj. Hava kilidi, uzay giysileri ve bilimsel aletler burada. İkinci katta hijyen alanları, spor aletleri ve ay ortamının bitkiler ve hayvanlar üzerindeki etkilerini inceleyecek bir biyoloji laboratuvarı var. Üçüncü katsa mürettebatın dinlendiği, yemek yediği ve çalıştığı asıl yaşam alanı. Burada bir de insan araştırma laboratuvarı var. Astronotlar burada uzun süreli ay yaşamının insan vücuduna etkilerini incelerken kobay olarak kendilerini kullanacaklar. Burada sağ kalmayı başarabilirsek sıra kalıcı yapılara gelecek. Kendimizi radyasyondan, meteorlardan ve aşırı sıcaklık farklarından koruyacak sağlam binalara ihtiyacımız olacak. Çünkü ayda gündüz ve gece arasında gerçekten vahşi sıcaklık dalgalanmaları var ve bu etkiyi azaltmamız gerek. İşte bunun çözümünü insanlık tarihinin en başına giderek buluyoruz. Tuğlalar.
Tıpkı yüzeyi eritip cam yol yapma fikri gibi ay tozunu fırınlayıp çok sağlam tuğlalar yapabiliriz. Plansa şöyle, mevcut yaşam alanının etrafını bu tuğlalarla örerek koruyucu bir zırh oluşturmak. Hatta Çin bu ay tuğlalarını şimdiden uzay istasyonunda test etmeye başladı bile. Amaç yumurta şeklindeki Moonpot Vessel isimli bu yapıyı inşa etmek. İnşaat robotlar tarafından yapılacak ve ay toprağından yapılmış tuğlalarla geleneksel Çin inşaat tekniklerini 3D baskı ile birleştirecek. Çin 2024 yılında simüle edilmiş 5 farklı ay toprağı bileşiminden tuğla oluşturmak için bir deney başlattı ve toprağı katı hale getirmek için 3 farklı yöntem test etti. Ardından Kasım ayında bu tuğlaları Tiangong uzay istasyonuna taşıdılar ve deney alanına koydular. Bu tuğlaların ne kadar iyi dayandıklarını görmek için 3 yıl beklememiz gerekiyor. Çünkü bu süre zarfında bol bol uzay boşluğuna, kozmik ışınlara ve büyük sıcaklıklara maruz kalacaklar. Bir diğer fikirse dev küre yapmak. Bu biraz çılgınca görünüyor ancak temelde bu fikir büyük ölçekte bir cam üfleme işi. Ay tozunu erimiş macun haline gelene kadar ısıtıp sonrasında büyük bir küre haline gelene kadar basınçlı gaz kullanmak. Atmosfer olmadığı ve yer çekimi çok az olduğu için çok sert üflemeye gerek kalmadan küre devasa boyutlara ulaşabilir. Hatta daha fazla koruma sağlaması için aralarında hava boşlukları olan birkaç katman daha eklenebilir. Çok pratik gibi görünmüyor ama işe yarayabilir. Gelelim bunca şeyi nasıl yapabileceğimize, yani enerji işini nasıl çözeceğiz? Hepimizin aklına ilk olarak güneş gelecektir. Sonuçta bugüne kadarki ay görevlerinde çoğunlukla güneş enerjisi kullanıldı ve bu yöntem gayet iyi işliyor. Ancak büyük bir sorun var. Ay dünyaya göre çok daha yavaş dönüyor. Yani gece ve gündüz süreleri çok uzun. Ayın bir günü 14 dünya günü kadar. Bu da 2 hafta boyunca zifiri karanlık demek. Bu durum insanlı görevlerde bugüne kadar sorun olmadı. Çünkü en fazla 3-4 gün orada kalıyorlardı. Ancak robotik araçlar bu 14 günlük gecede donarak adeta ölüm uykusuna yatacak ve çoğu bir daha asla uyanmayacak. Üstelik su buzu araştırmak istediğimiz Güney Kutbu'ndaki o kraterler de zaten sürekli gölgede. O halde geriye tek bir şey kalıyor: nükleer güç. Çin birkaç yıldır ayın uzak tarafında nükleer enerjili bir araç çalıştırıyor. Diğer taraftan NASA 10 yıldan fazla bir süredir Mars'ta nükleer güçle çalışan araçlar kullanıyor. 1970'lerden kalma Voyager sondaları da nükleer enerjili. Ancak bu sefer bu robotları çalıştıran küçük pillerden bahsetmiyoruz. Bize araba boyutunda ama bütün üsse yetecek bir çeşit minyatür nükleer santral gerekli. NASA bu alanda Fisyon Yüzey Gücü Projesi isimli bir çalışma yürütüyor. Bu dünyadaki tüm nükleer santrallerde standart olan aynı fisyon reaksiyonunu kullanıyor. Basitçe anlatmak gerekirse uranyum yakıtının atomlarını bölerek ortaya çıkan ısının muazzam miktarda enerji üretmesi olayı. Bu işin püf noktası ise reaktörlerin çok küçük olması gerektiği. Bir nükleer santral için bu inanılmaz derecede küçük. Ancak bir uzay sistemi için hala oldukça büyük olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bu teknolojiyi geliştiren öncü firmalardan biri de süper lüks arabalarıyla bildiğimiz Rolls-Royce markası. Çoğumuz bu markanın sadece araba ürettiğini biliyoruz. Ancak 60 yılı aşkın süredir İngiliz donanması için nükleer reaktörler üretiyorlar. Yani bu alanda epey deneyim sahibiler.
Mevcut mikro reaktör tasarımları 50 ila 100 kW arasında elektrik üretmeyi hedefliyor ki bu küçük bir fabrikayı veya birkaç evi beslemeye yeterli olacaktır. Yani bunlardan sadece bir tanesi bile küçük bir ay üssüyle başlamamız için fazlasıyla yeterli olurdu. Sonralarda ise birkaç tanesini ayda bir araya getirmemiz gerekiyor ki ay şehrinin tamamını besleyebilsin. İşte karşınızda dünyanın ötesindeki güneş sistemine açılan kapımız. Eğer ayda sadece yaşamayı değil, aynı zamanda gelişmeyi, inşa etmeyi ve genişlemeyi çözebilirsek, insanlık için dünyadan asla mümkün olmayacak yepyeni olasılıkların kilidini açmış olacağız. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.